Bu ne? Ağlamayacağım ağlamayacağım. Ceren atmış. Ceren'in attığı video kötü olmaz.
Aç kaldık o zaman. Aç kaldık lan.
Ananı sikeyim. O neydi lan? Oğlum niye böyle bir şey izledik biz?
Aç kaldık o zaman. Aç kaldık lan.
Az siktir lan.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım, ağlamayacağım, ağlamayacağım.
Nasıl ya?
Ne? Ne?
Abi böyle bir şey olamaz. Abi adam... Abi Abi tutuşmaz.
Galiba yok abi.
Yoksa abi demek ki.
Abi yok ya, bacağına değer bir şey olur ona ya. Abi. Lan orada hiçbir şey olmasın, orası bir Ya düzlük olsun.
Hiç olmasa vücudum var ya.
Abinin çünkü alüminyumdan herhalde amına koyayım, anlamadım ki. Karbon fiber midir nedir amına koyayım. Abi adam çüküne molotof atıyor amına koyayım, nasıl olabilir bu ya? Gerçekten taşmış olabilir, severim olabilir. Aa. Oğlum bizim sımsıkı taş gibi bu mu acaba amına koyayım, ben anlamadım ki.
Göreceğiz şimdi.
Dur bakayım chat, deneyelim falan. <laughs> Şimşek bakacak gibi. Abi bildiğim molotof var orada ya. 400 dolar almış T'deyken amına koyayım. Aa yandı yandı, varmış çünkü varmış. <laughs> Götünüze girsin. Ay ananı sikeyim, dayının pantolon düştü çok. Aa. Aa.
Bir de giymiyor ya hala.
Amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Oğlum ananı sikeyim, maşayı eline mi aldı o? Tabi RP bu muhtemelen. Ben de diyecektim ki hanımefendi çok güzel bir hanımefendi, lütfen başına bir şey gelmesin diyeceğim anda. Can Ozan mesajı ilettim reisim Discord'dan Ceren'e. Tabii ki kral, yayından sonra bakarız. Neden olmasın? Ceren bir kontrol et istersen şimdi yayınlık bir şeyse yayında müdahale edelim. Bu akım güzel ya. Şimdi bu da tabanca tutacak. Bu akımı sevdim. Keşke benim aklıma gelseydi.
İndir silah. İndir sikerim ben lan. İndir.
Abi bunlar hakikaten böyle ya.
Run.
Bizim izleyicidir. Ne? Nasıl ya? Ha bu filtre değil mi? Filtre tabii amcık, böyle bir şey gerçek olabilir mi? Amına koyduğumun Ataberk'i. Evet. Doğru.
Neler yiyorsunuz da grip olmuyorsunuz?
Aklıma ne gelirse. Çok içerim.
Peki Osmanlı çayı içtiniz mi hiç?
Yok, içmedim. Viski içerim, rakı içerim. <laughs> Onlar korur.
Ben hamileyim.
Manyak mısın sen lan? Ne demek hamileyim? Kaybol.
Ne oldu baba?
Bu ne ya? Hamileyim ne demek?
Olamaz mı?
Adamın asabını bozma. Olamazsın tabii.
Ducati gene ya. Devam. Forza Ducati. Güzelim.
Eyvah, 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 eyvah.
Sarı. Kırmızı. Merhaba. İşte bu, bak nasıl kamerayı görüyor. Bak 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 bak.
Nasılsın?
İyi, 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 iyi. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah. Hey, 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 hey.
Ananı sikeyim. Neden? Neden yaptı? Abi altına sıçmış herhalde, yürüyüşü o. Tamam valla. Aha. GTA amına koyayım, GTA karakteri. İndir arabadan vur. Ses gitti.
O telif yemiş abi.
Adam, adam.
Bu ne oğlum?
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya arkadaşlar kocam beni tatile getireceğim diye kandırıp Erzurum'a getirdi ya. Şu halime bakın.
Şükret orospu çocuğu, tamam. Gurur diyorum. Erzurum çok seviyorum.
Ya.
Ben dadaş.
Nereye getirdin beni?
Tamam.
Ulan biz kız arkadaşımıza orospu çocuk tabii ki de bize zaten yakışmaz da hitap etsek bizim yedi düvel anamızı siker bu sosyal medya bir kadınla. Yani elin ecnebisi orospu çocuğu diye sempatik bulunuyor. Ben anlamıyorum abi ya. Tek sorunumuz sünnet olmak mı amına koyayım yani, bak canımı çok sıkıyor yani bu konular bazen.
Türk olsa böyleymiş.
He. Ama o çocuk Türk olsa getirin o bizim Amerikalı kardeşi. Neydi adı? Süleyman var ya bir tane TikTok'ta. Kaslı. Neydi onun adı?
Kaslı.
Neydi onun adı? Nazif miydi? Neydi? Yusuf Kaan, evet.
Kaan.
Kaan. Ne bileyim amına koyayım. NBA Napolyon. Abi şuna bakar mısın? Kardeşim bizde Instagram linki açılmıyor. Giriş yapmamız lazım. Merhaba.
Takmış koluna elin adamını, ağzında sakızını şişiriyor. Seni gidi fındık kıran, yılanı delikten çıkaran. Oynamış kıtım sıkıtım, anlat senin kuzusu.
Ne dedi söyleyiverdim müstesna müstesna.
Birden ben onu rencide ettim müstesna müstesna.
Keşke rencide etmez olaydım müstesna müstesna.
Yeter müstesna. Ay sana şarkıyla mesaj vermeye çalışıyorum, hala anlamıyorsun canım. Vek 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 ötüyorsun. Yeter sus.
Böyle bir şey vardı lan. Evet, pis yedili miydi?
Selena Selena.
Ya Selena mıydı o?
Aha.
FETÖ Kur'an-ı Kerim'i çöplere attı. Ha, harbi mi lan?
Ah, şey ya.
Da var. İşte bir Arasında sanki darbenin bir şifresi var gibi. Üzerinde
Şifreler çıkıyordu ya, hatırladın mı?
Oğlum GTA hilesi mi bunlar? PlayStation.
Evet.
Allah bela! Hangi kanal bu?
5 hilesi.
Oğlum bunlar evet PlayStation için. Aa! Oğlum bunlar GTA hilesi, ne FETÖ'sü amına koyayım.
Defterin arasında sanki darbenin bir şifresi var gibi üzerinde hileler yazıyor ama
Hileler yaz. Abi yazan çocuk 3 yaşında zaten belli amına koyayım.
sağlık ve silah, sağlık ve zırh, hava durumu,
Hilleleri.
Sağlık hilesi, hava durumu. Bak bak dinlesene şurayı bir dur.
Sağlık ve zırh, hava durumu, helikopter, motor ve silah gibi yine darbede kullanılan, darbe girişiminde kullanılan birçok şey de bu notlar arasında yer alıyor.
Aynen, gökten araba inecek bunu yazınca.
Tayyip Erdoğan hepsini temizliyor Allah nasip eder.
Ha bu videoyu biliyorum. Erkekler neden daha az yaşar amına koyayım, işte bu yüzden.